Beyler hepiniz hoş geldiniz. Bugün Hellcase'deyiz. altmış bir dolar bakiyemiz var bugün. A W P kasasıyla katlamayı deniyoruz. Mükemmel şeyler yapacağız. Her şeyden önce <coughs> buraya gelip sekiz loser kodunu kullanırsanız hem yüzde on <coughs> her yüklemede yüzde on bonus, yani yirmi dolar yatırdığınızda iki dolar bonus vesaire alıyorsunuz. Ekstradan da siteye girdiğinizde elli centle başlıyorsunuz. <coughs> Bu solda da gördüğünüz gibi zaten. Ayrıyetten burada gelip günlük kasaları açabiliyorsunuz abi. Günlük kasamızı da açalım biz de. İçinde bu şekilde drop oranları var. Bana da çıktı buradan bir on beş dolarlık şunlardan bir ara çıktı. Burası da veriyor. Bu şekilde. Aynı zamanda level kastığınız zaman beyler geliyorsunuz mesela buraya bakın. Ben beş levelmişim. Bunları almadım mesela şu an. İşte üç levelde bunu alıyorsun. O yüz vortex falan filan böyle kasıyorsun abi. Bu şekilde <clears throat> ücretsiz şeyleri de var. Şimdi beyler bir case battle oluşturalım. Şu A W P kasasından biraz koyacağım. dört tanecik. Allah yine bozduk. Şöyle bu ucuzdan yapalım. Şu Chroma ikiden çok seviyorum abi. Bundan üç tane koyacağım. Shattered Web'den koyayım. Glow koyacağım biraz. Onu biz koyalım. Bir tane de şöyle bir tane ne koyalım? E-Spor iki bin on üç koyalım. İkili yapıştıralım. Bakalım biri gelecek mi yoksa botla oynarız ya burada. <clears throat> Yoksa biz de milletinkine katılırız. on dört tane kasa <clears throat> koymuşuz. <coughs> Evet, belli ya bu, bu A B geldi karşımıza. Bu ne ya? Ne bu amına koyayım? yirmi cent. O elli centlik çekmiş. Buraya ekstra bir şey vermediği zaman böyle batırıyor zaten. Yani Shattered Web açıyor. <coughs> Yani farkı muhtemelen bir tek A W P'de kapayabiliriz gibi. Buralarda ekstra bir bıçak bıçak atmazsa öyle görünüyor. yirmi dolar tekte çekti. Bir tane bile drop vermedi bize ya.
Ya bu yine şey gitti. iki buçuk dolar daha. Güzel karı var gibi duruyor. Diğer kasalardan da bir şey çekerse. A W P'ye geldik. <clears throat> Ucuzlardan dropluyor şu an. Böyle pahalı bir Pink D D pet falan atarsa abi burayı kazandırır gibi. Ama vermiyor da. Pit Viper'dan devam ettirdi bizi bakalım. Pit Viper, Acheron. Bizi batırdı ya. Çok iyi çekti adam. Evet. Burayı batırdı bizi. Şöyle bir iki tane Damascus koyacağım. <coughs> Prizma koyalım, Revolver koyalım. U S B S'ten koyalım şöyle bir üç tane. Şu Glow'dan iki tane koyacağım. Abi buradan bizi kazandırması lazım. Reverse açalım. Herhalde yine çekmeyiz ya. Bakalım. Adam çekse güzel olur bizim için. I Kate gel, I Kate, Kate. Damascus'tan başlıyor bakalım. Buraya zaten stat direkt atmadı. Sürece ya da bıçak atacak. Öyle winletir anca bize. Atmadı zaten. Attı mesela ona. Minimal wear attı. <coughs> Abi buradan güzel bir şey çekse güzel olur bizim için. Ha, onunki daha iyi. Çok güzel. Ha, dört sent fark ediyormuş zaten. Buradan bir bıçak çekse lavuk bize yarar. Da bu bizimki daha pahalı. Çekmeyelim ya. Çekmeyelim. Ya çekmeyelim de kasa fiyatına getirmeyecek gibi. Bir tane bundan çektik. Ne bu? on bir sent. Tekrardan ondan çekti. Öne geçtik. Son üç kasa. Çok bok gibi verdi ya kasalar. Winlesek de zarar gibi bura.
Ekstra bir şey çekerse güzel olur buradan. Ne kadar bu? Oha. <clears throat> Adama ellerimizle elli, elli dolar verdik gibi. <clears throat> Dedik ki al abi senin bugün elli altmış doların olsun dedik. Hediyem olsun dedik. Bir şunları bir kullanayım ya. Overthrow'dan bir kaçlı açabiliyorum. Aa, bir diğerin, bir diğer, bir diğer, bir diğer. Bir diğer sefer. Abi ne yapacağız burada? Bir Battle Crims, bir de gerisini de şöyle bir Gerilla'dan şöyle bir koysam. Battle Crims'ten şöyle bir bot koysam, bir tane oradan bir bıçak çeksek. O bot ya. Sağlam bir şeyler çekmen lazım ya. Bu ne kadar? Evet, iki dolar. Güzel. <coughs> üçe çıktık tekrar. Şuradan üç yapalım. Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle dört kasayla bir botla oynayalım. Bu Easy Start'ın dropları da sağlam. Drop atınca güzel veriyor. <clears throat> Lapis Lazuli geldi. Bir buçuk. Ne kadar bu? Ne güzel ucuzmuş. Pit Viper. Güzel. Güzel, burada kâra geçirdi. beşe kadar yükseldik tekrar. Abi bu sefer bir reverse denemek istiyorum. <coughs> Şöyle bir üçlü oluştursam şundan. Nasıl olur reverse? Haydi bakalım beyler. Bir tane bıçak. İkiniz de şuradan birer tane bıçak çekseniz benim için güzel olur. kırk bire kırk bir adam iki dolarlık Baretta çekti. Ortadaki ucuzmuş.
Sağdaki güzel çekiyor şu an. Bize bir buçukluğunu verdi onun ya. O çok kötü oldu işte. Çekmesi lazım ortanın. Kaç dolar bunlar? Çok güzel. on iki dolarımızı aldık çıktık. <coughs> beşten. Şöyle bir bakalım abi, on iki bir şey var mı? on dolarlık güzel bir şey gibi duruyor. Hadi girelim. Değişik kasalardan koymuş üçer tane. Yeni skinler galiba onlar. <clears throat> Baretta verdi. Ne kadar bu? beş dolar. Famas aldı lavukta. Ucuz bunlar. Güzel. Bu Safari Mesh verdi. Yani batırdı bizi. Kazandık ama batırdı. <coughs> Kendimiz mi oluştursak diye bakayım ya. Şöyle bir bakayım. Kendimiz oluşturalım ya. Bir tane A W P Battle koyacağım. Hmm. Bundan koyamıyoruz. Bir kırklık koyalım. Tekrar üçlü reverse değildi. Bu sefer klasik oluşturalım hadi. Schwarzi Zenom. <coughs> U S B geldi ortaya, karabasan attı. Bizimki daha pahalı. Hmm, öne geçti. Ne o çekti? İyi, bizimki de iyi. Fark yok gibi ya. Burada A W P'de vermezse sıçtık gibi. Atari saldı. Bura batırdı ya. Şöyle bir onlu son bir de şunu deneyeyim abi. Yeter gibi. Bir tane bile vermedi. Abi N T demek lazım beyler. Kodumuzu kullanmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bugün battık. Hoşça kalın.